Karaman'da Bera Lazer'deyiz. Firma sahiplerimizden Yahya Bey var yanımızda. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz kendinizden, fabrikamızdan bahsedebilir miyiz?
Ee, uzun bir süredir bu işi yapmaktayım ben. Ee, İbrahim Bey ile birlikte ortak olarak burayı kurduk. Müşterilerimizin e, işlerinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çözüm ortaklığı yapıyoruz.
Peki birazcık bahsedecek olursak özellikle yaptığımız şeyler nelerdir? Kimler tercih eder sizleri?
Makine firmaların e, tümü diyebilirim. E, inşaat firmaları, reklam firmaları, bunlara işler yapıyoruz. E, müşterilerimiz tasarımlarını bize gönderiyorlar. Biz de burada onlar istediği şekilde kesip e, tedariğini yapıyoruz.
Lazer kesimin aslında hayatımızın birçok yerinde e, görsel açıdan da görebileceğimiz noktaların içinde bulunması avantaj ve sanırım son sistem olarak da siz makinalarınızla beraber en iyisini çıkarıyorsunuz.
Evet, evet, aynen o şekilde. Ee, zamandan çok tasarruf ediyoruz. Bir de kalite olarak biz, bizden aldıkları malzemeleri müşterilerimiz direkt yerine monte edebiliyorlar.
Ve sanırım makine sisteminin de en büyük faydası bu oluyor.
Evet. Son teknoloji bir ürün zaten. Ee, yüksek e, tutarlı makineler. Ee, bize de nasip oldu. Ee, çalışıyoruz şu anda, bir sıkıntımız yok. Piyasa şartlarına göre davranıyoruz. Ee, çalışma arkadaşlarımızla müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Peki özellikle e, hangi boyuttaki firmalar, yani fabrika diyoruz ama her alan mı seçiyor yoksa belli konumdaki belli yerler mi?
Bütün firmalar diyebilirim. Ee, mesela makine üretici, üreticisi firmalar e, makine üretmek için bizden parça tedariği isterken e, faal olarak çalışan fabrikalarda da e, bir arıza durumunda yenilenecek olan parçayı biz yeniden yapıp veriyoruz.
Ha, bu anlamda aslında onlara tadilat anlamında da faydalı oluyorsunuz.
E, evet, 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 aynen o şekilde.
Peki hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz e, daha çok kişiyle çalışmak, e, ülke ekonomisine katkıda bulunmak, e, güzel, güzel bir şekilde buradan e, çalışarak, büyüyerek e, yurt dışına işler yapmak, açılmak.
Peki yurt içi yurt dışı hizmetlerimiz söz konusu mu?
Daha önce yurt dışına çalışıyorduk. Şu anda biraz durdu ama yine hedeflerimiz var, çalışmalarımız var.
Peki buradan sizi seçenlere neler söylersiniz?
Herkesin işi iyi olsun inşallah. Bizim de işimiz iyi olsun. Ülke olarak bir olalım, beraber olalım. Hep birlikte başaralım inşallah. Ee, bu makine Türk yapımı bir makine. Bu bize e, bu bizim için gurur kaynağı. Daha önceleri yurt dışından geliyordu. Yani Türkler istediği zaman her şeyi yapabiliyorlar. Biz de yaparız Allah'ın izniyle. E, bu şekilde yani diyeceklerim bunlar. Herkesin işi iyi olsun inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, iyi niyet ne kadar güzel bir şey. Yahya Bey'in dediği gibi de bence herkes yapabiliyorsa Türkler de yapabilir. Hatta en iyisini de yapabilir. O yüzden başarılarınız daim olsun. Yolun götürdüğü yerde birlikteyiz.